Gönülden Damlalar, Sevmedik. Dünya derdine daldık. Hakikati sormadık. Şöhret yolunda olduk. Hak yolunda olmadık. Zalimlik ettik durduk. Zulümden vazgeçmedik. Nice haklara girdik. Hatamızı görmedik. Dedikodu dinledik. Ona buna söyledik. Eksik gedik aradık. Gönlümüzü kirlettik. Şuursuzca yaşadık. Kendimize dönmedik. Aklımızı kullanıp aslımızı bilmedik. Eşyayı put edindik. Aslını düşünmedik. İlmi rehber edinip hiç tefekkür etmedik. Cehennemden ürperdik, o ateşi bilmedik. Cehalet ateşini hiç mi hiç anlamadık. Cennet derdine düştük. Cemali istemedik. Huriler hayal ettik. Huri nedir bilmedik. Batıl şeylere koştuk. Hakikate koşmadık. Aldığımız nefesin hikmetini bilmedik. Hep kitaplara daldık. Vücudu okumadık. Canlı kitap bedendir. Dönüp de hiç bakmadık. Beden derdine düştük. Ona benimdir dedik. İşleyişine bakıp sahibini bilmedik. İbadet diye koştuk. Manasına ermedik. İnandık dedik ama iman nedir bilmedik. Nefsimizi bilmedik. Bir bilene gitmedik. Aslımızı unuttuk. Hakikate ermedik. Sahte sevgiye koştuk. Huzur nedir tatmadık. Çıkar için yaklaştık. Allah için sevmedik.